Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umutcan. Arkadaşlar bugün SCHOOLBOY Runaway oynuyoruz. Bakalım ya, ben bu oyunu biliyorum da zaten. Yine kaçmayı. Bir kere kaçtım. Oyunu bir kere bitirdim. Ama video çekmedim yani. Video çekmedim. Keşke çekseydim yani. Ne?
I love rainbow rings. It's my favorite breakfast.
Sus. Ben easy'li bitiriyorum ama normalde başlayalım bakalım eğer bitirebilirsem. İnşallah bitirebilirim. Ya kapıdan kaçacağız ya da çatıdan kaçacağız. Çatıdan çok zor ya ama şey var ya. Neyse. Tamam hadi başlayalım. Güzel.
Let's go!
Tamam. Keşke görebilsin. Tamam.
I need to find a way to sneak out of the house.
Abi kamera niye öyle ya? Allah göstermiyor beni. Neyse. Beni göremeyeceksiniz ama. Burada bir şey yok. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oyunda bir sıkıntı var abi. Hiç böyle yapmazdı. Kaplamaları ne oldu? Kaplamalar. Kaplamalar bir sıkıntı oluyor. Şunun altında bir şey var mı? Abi oyun çöküyor galiba. İnşallah oyundan atmaz lan. Hiç böyle bir şey ama yaşamadım ya. Anasını.
Good job! <laughs> See you can
Senin ben sus lan. Abi beni görebil... Arada ben görünüyorum yani. Ama azıcık görünüyorum. Kameranın var ya. Bir dakika dur. Galiba bundan dolayıdır o. High, low, medium. Yok, yine aynı şey. Baba ne yapıyorsun baba? Ben sesini teşekkür ederim. <clears throat> Çalım sesini. Yok. Ne bu? Kırmızı.
Right. To go water the plants. Where are you going?
Oyuna ne oluyor? Aha çekiç bulduk. Çekiç bulduk. Çekiç çekiç. Çekiç bulduk. Of. Anne beni kontrol etmeye geliyor. Anne beni kontrol etmeye geliyor.
Diyorum.
At it. Don't get distracted.
Ne haber anne?
Where are you going?
Bakalım 2 artı 2 5 eder. Doğru mu bildim? 2 artı 2 5 eder. Hayır. Hayır.
Something's pressing. I will go to the toilets.
Of. Az kala yakalayacaktı lan beni. Abi şu kaplamalara bir şey olmasa.
I definitely closed this door.
Lan. Dur gelme. Dur gelme.
Galia, our son is trying to escape again.
Kurtulacağım arkadaşlar bundan.
Here in the cabinet.
Oğlum burada. Ananı. Abi hiçbirini yakalamadılar vallahi ya.
Grab the broom and get to it. I don't want a single peck of dust left.
Son bir. Son bir hakkım kaldı. Ananı. Sen ne biçim anasın lan? Sen oğluna böyle mi sevin? Şerefsiz.
Faster!
Kes lan sesini. Allah Allah, bir de hızlı diyor. Abi oyuna ne oluyor? Allah aşkına.
Well, at least you can do something. Now get to your books.
Ayağın altına temizleyeyim dost. Abi peçete.
Who needs me there?
Abin yeter la. Allah Allah. Lan bir yere gitsem. <gasps>
This foolish studying.
Ananı avradını sikeyim. Ben burada çıkmıyorum. Vallahi çıkmıyorum ben burada. Helal lan. Abi. Bu oyunu kim yaptı? Anasını. Ne biçim oyun yaptın oğlum? Hiç böyle bir şey yoktu ya. Arkadaşlar. Eğer şunu yapıyorsanız.
I told them.
Bak. Aa, küçük anahtar var lan. İlk önce çiçeği düşürün de çiçeği alın. Sonra zaten ışığı da kapatın. Işık açıksa. Sonra şu şeyi açın. Zaten ses çıkacak şimdi.
Come on, come on, come on! Ah, you're rust. Stop!
Nereden buldun lan beni?
Come on! Run!
Abi. Ya ben bundan çıkıyorum. Tamam mı? Yeniden gireceğim. Normal çok kötü ya. Ben kolaydan yine oynayacağım. Dur bakma.
To find a way to sneak out of the house.
Sus. Sus. Hepsini yüzünden velet. Sus. Anne babanı dinle. Dersini çalış. Yani biz de çalışmıyorduk da. Neyse okul boştur abi. Siktir oyun.
Şöyle Andrew 2002. Tamam. Şimdi uyku modunu alalım. Şunu aç. Ben şunun bir videosu çekeceğim. Daha çekmeyeceğim ya. Oyuna bir sıkıntı oldu. Dur arkadaşlar. High potato düşük bir şey yapalım. Ya
Right. I have to go water the plants.
tamam, helal lan. Abi bir oradan geliyorlar, bir buradan geliyorlar ya. Etrafımı sardılar. Anne de geliyor galiba. Evet, anne de geliyor. Geç.
Why is your door open?
Şöyle yapacak lan.
Gena, come here! Or
Şey olamaz. Abi nereden buldun beni ya?
grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
Ananı sikerim seni ha. Sus. Allah Allah.
Faster!
Siktim. Ya anneme bir de küfür ediyorum ya.
What an idiot!
Saygılı olmayız. Ben saygılı bir çocuğum. Ama bu nasıl bir ailedir ya bu? Nasıl bir aile dramıdır ya?
Remember, if you mess up again, it will be very, very bad.
Oyun çünkü oyun. Anne. Ben bunu açmıştım. Açmışım. Hatırlamıyorum ki abi. B12. B12'den dolayı. Ben şu kırmızı olsaydı zaten onu biliyordum da. Kırmızıyı ben biliyordum kafam. Hayır. Sen düşme.
Oops.
Uf.
Is that noise coming from bedroom? I need to check.
I need to get back to my room quickly.
Of. Abi sen niye ikili düştünüz ya? Işık da açık abi.
Who turned on the light in the bedroom? Who needs me there?
Şimdi telefon. Yine eşya çıktı. <laughs> Abi. Hemen baba ışık açık olduğunu Allah Allah görmedi mi? Işık açık olduğunu.
Neyse. Arkadaşlar. Evet. Son iki renk. Şu kapıyı kapatalım da şüphelenmesin. Red, green, red. Green, red. Tamam. İlerle. Ne verdi? Ay senin bu ilacına. Böyle bir.
I'm coming.
Coming.
I need to create a smoke screen.
Oha. Tamam.
I'll go check the phone.
Kaç. Kaç. Tamam. 766. Tamam. Aa, başka bir şey bu. Anne nasılsın? Ben... Ne var lan orada? Orada görünmüyor ki oğlum.
How do you strike?
Koy şunu şuraya. Tamamdır. Fener burada mı? Fener burada da. Ampulü bulamadık. Ampulü. Şu ne? Hı. Köpek de tanımadı. <gasps> Lan bu keşke bunu ısıtsaydım var ya.
Well,
Babaya mesaj atayım. Tamamdır.
how much longer? Oh, you little brat!
Ay ananın. Baba senin ananı avradını var ya.
You cheater!
Arkadaşlar baba beni bıraktı da gitti yine telefona dedi. Telefona yine bakayım dedi. Galiba. Öyle bir şey dedi.
I'm coming.
I coming.
How much longer?
Anne ne yaptın anne? Gelme. Oha.
Damn.
Benim anne.
How do you strike?
Ay. Sen bir git telefona. Siktir git telefona.
Who needs me there?
Zaten bir akım daha, bir akım kaldı.
Hadi. Bunun sesini kısabilirsin. Abi bir şey görünmüyor ki. Arkadaşlar sonra videoyu aldım köpekten zaten. Arada zaten bir yarım saniye geçmiş olabilir. De.
Oops.
Yine mi?
Someone wrote. Forward! Come on, come on, come on!
Tamam taktım zaten. Arada kesebilirim arkadaşlar. Arada bu tarafa geliyor zaten. Aha çivileri de buldum.
Right, I have to water the plants.
Lan git. Lan gitsin ona git.
Where are you going?
Buna ne oldu? 20 FPS çok düştü. Gene değil. Kaç lan? 766 mıydı? Tamamdır. Kaç? 96 55. Tam 96 55. Bez neredeydi burada be? Bez burada. Aynı dışarı çıkmam lazım benim. Onu başlatmak için anne dışarı çıkmam lazım. Dışarı çıkmam lazım.
I'm gonna lose it.
Ama çabuk.
I'll go check.
Oh. Tamam bir şey yok, bir şey yok.
Stop.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Anne dışarı çık.
I'm coming out now.
Çabuk. 96 55.
Let's run outside while we have time.
Ah, you rascal!
Tamam.
Oh, you rascal!
Ama kapı niye açılmadı? Aa.
Stop right there!
Zaten yakalayamazsın ki oğlum. Camdan çıkma yeter bana.
You're going to get gotcha!
Ben ne dedim ya?
Come on! Run three laps around the house.
Arkadaşlar şunu durdurayım ben. Şunu yapayım ben. Senin gelmişsin geçmişin var ya. Of.
Last lap!
Arkadaş bir kere daha koşalım.
Look at you, lazy
Sensin lan Lesbos. Ağzı temiz tut. Sana babam deme ağzını çıkarım ha. Allah billah.
Good job!
Kes lan sesini.
Now go study quickly!
Vallahi baba.
Annem. Dur. Aynı yeri dışarı çıkartalım. Ben buldum galiba. Nasıl yapacağım buldum galiba.
Oh, you little rat!
Ama niye? Niye?
Stop!
Niye açılmıyor? Anasını ağla.
Stop right there!
İşte.
This is the third time already.
Arkadaşlar. Kapı niye açılmıyor? İşte bug'a giriyor dedim. Bundan sonra kim oyunu yapmışsa. Lan 28 dakika mı? Yapma ya. Neyse arkadaşlar. Ne benim bu kadar, ben bu oyun çekmem galiba. Hatta bu telefonla oynanmıyor. Telefon oynanmıyor. Neyse. Şöyle büyütelim. Arkadaşlar oyunu sevdim. Ama şu dur. Sus. Şunu sesinden de kısabileceğim.
I wish I could play Mattel. Too bad I don't have a phone.
Ya şunu ne bunun sesini kısalım. Tamam. Ses geldi arkadan. Neyse arkadaşlar. Ya bu oyunu beğendim tamam diyeceğim ama telefonu oynanacak bir oyun değil. En fazla ya da telefondan dolayıdır.
Let's go already.
Bilmiyorum da. Benim telefon çok da kaldırmıyor bunu. Neydi? Ayarlara girdim lan. Şeyleri, grafikleri düşürelim dedik. Tamam. Zorlayalım dedik. Yine aynı şey oldu. Arkadaş bu kaplamanın olayı yani. Bunun öncesinde hiçbir şey yoktu. Yani video çektiğimden öncesinde hiçbir şey böyle bir şey yoktu.
Say hi to Topsy for me.
Sonradan böyle sus yahu. Sus lan. Allah Allah. Neyse arkadaşlar benden bu kadar. Daha çekelim çekmedim bilmem. Neyse. Bir video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere.